Merhaba arkadaşlar. Ben mastam dağıtımı yapıyorum.
Ne? Nereye yapıyorsun tuvaletini?
Dağıtı yapılır.
Peki neden? Büyüdüğün için mi?
Evet.
Öyle mi? Bravo. Şimdi nereye gidiyorsun? Galiba tuvaletin geldi. Koş o zaman. Nereye gidiyorsun?
Sen de gel arkadaşlar.
Tamam hadi biz de geliyoruz. Seni takip ediyoruz. Koş o zaman. Çişimiz tuvalette. Kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak. Altındaki beze. Bezleri attık.
Arkadaşlar nereye misin? Burası doktorhane.
O zaman ışığımızı yakalım.
Işığı
Süpersin. Tuvaletini seviyor musun? Burası senin banyon galiba. Doğru mu? Aa, bir şey eksik kaldı. <laughs> Hadi in bakalım, anne sana yardım etsin.
<laughs> Efendim?
Umay'cığım, bezini çıkarmak nasıl hissettirdi sana?
Çünkü ben beş yapmıyorum.
Artık beze yapmıyorsun. Neden?
Çünkü ben diyet taktım.
Artık kilot mu giydin?
Dur sana gösterdim.
Yok, gösterme. No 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 no.
Tamam, ben de.
Çocuk. Tamam çocuk.
Orası diz.
Çiş, evet, çünkü çocuklar annesi hariç hiç, hiç kimseye kilotlarını göstermezler, değil mi?
Evet, ben burada göstereyim.
Evet, yabancılara asla ve asla annesi dışında hiç kimseyle bu konular hakkında konuşmazlar çocuklar. Değil mi?
Evet, ben buradan anlaşıyorum.
Evet, kapını kapatırsın, kendin içeri girersin. Kimden yardım istersin sadece?
Annem de yardım isterim.
Aferin sana. Peki o zaman arkadaşlar ne yapmalılar?
Dörtünü yapmadan.
Nereye? Tuvalete. Peki beze yaparlarsa ne olur?
Diş olur.
Popişleri.
Hadi.
Popişleri kızarır değil mi? Hem de kötü kokar. Ay.
Oy. Ne?
Peki Umay, tuvaletten korkuyor musun?
Aa.
Niye korkasın ki? Çok komik değil mi?
Hmm.
Tuvaletini yaptıktan sonra kakana ne diyorsun?
Bye bye.
Nereye gidiyor?
O elini çiziyorum.
Evine gidiyor değil mi? Sen nasıl hissediyorsun?
Ben bu arada yaparken durumu diyordu şimdi ama annem de de yapmıyordu bir şey.
Öyle mi? Peki Umay, e, ne dersin arkadaşlara bu konuyla ilgili?
Bye bye demek istiyor.
O zaman hoşça kalın der misin?
Hoşçakalın.
Ve şarkımızı söylüyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette.
Doktor. Mister
Artık kimse yapmayacak.
Yapmayacak. Ana ben bu gidebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin. Altındaki be- artık kimse yapmayacak. Altındaki beze. Bezleri attık. Kilotlar giydik. Artık hepimiz de tuvaleti öğrendik.
Da. Ben de.
Çişimiz tuvalette.
Te.
Kakamız tuvalette.
Çok da.
Artık kimse yapmayacak.
Şey yapmayacak. Anne senin doktor.
Çişimiz tuvalette. Kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak. Altındaki beze. <laughs> Lirik dans mı yapıyorsun? <laughs> Niye düşersen? Umay bir şey söyleyeceğim. <laughs> Umay bir şey söyleyeceğim.